Baktık sıkılıyoruz, vurdurursun hızlı hızlı.
<laughs>
Oo, kinli kin kinli wow.
Oha.
İki tane.
Abi şu kask çok iyi ya, kafalık.
Freedom will Path of Destiny.
Aa, Path of Destiny. <laughs>
Nasıl?
Güzelmiş bu. Tipi çok güzel.
Nice. Aynen güzel.
Önceden kanka full yeşil atıyordu. Şimdi şey atıyor.
Bak bakayım itemlerin özelliklerine de bak.
Oo güzel ha.
İşte
Biliyorum.
atacak mı acaba?
Atar.
Bitti mi sizin şey? Girecek misiniz bir daha?
Aa.
Takıya bak bakayım. Gireriz abi birazdan.
Yeşil takı attı.
Ecem sen O P R kutuları mı biriktirmiştin?
Evet.
Aa.
Oha. Burası.
Bunu zaten atıyordu.
Bunu bir boss atıyordu galiba.
Şeydeki yeşil kutu boss atıyor işte o. Baksın şekline bak.
İsimli atıyor bunlar aslında. üç perk oluyor mu acaba?
Yok kanka random.
Hayır. Şartla yapsan atıyor mu?
Yok yok random.
Hmm.
Kökler random ya.
Şapkaya bak. Şerif şapkasına.
Aa.
Aa, pick up mı?
Pick up.
Random atıyor galiba.
Evet.
Conqueror's Aim. Rapier'in şekli çok iyi ya.
Amulet.
Bana şu ikinci ayakkabının legendary'sini atmıştı. Perseus'ta.
Evet.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Aa, güncelleme sonrası takılmazsa.
Takılıyoruz.
E üç kutuların ismi neydi?
Gerçekten Legendary çıkmayacak mı ya?
Hı?
Kanka o kutuların ismi neydi açtığımız?
Ne bileyim kanka. Üçüncü seviye craft kutusu.
Hadi lan bir Legendary at.
Açtınız mı kutuları?
Açtık. Hiçbir şey çıkmadı.
Var mı çıkan? <laughs> Garibanın yüzü gülür mü be?
Hadi benim yüzü gülmeyi.
Kaç tane biriktirmiştin? Kaç tane açtın?
Ben on tane falan açtım. yirmi beş açan var. otuz kırk açan.
Üç yıldızlı mı? Hangi kutudan bahsediyorsun?
üç, üç yıldızlı kutudan.
Ben yirmi yirmi beş tane açtım da bir bok çıkmadı. Millete ikişer üçer tane atmış.
Ben de ben de açtım demin. Aşağı yukarı yirmi beş tane falan açtım galiba.
Bir şey.
Yine hüsran. <laughs>
Bir on beş tane de ben açtım, bana da atmadı.
Bizim kampanyanın genel şansı yok herhalde. Bir tane Legendary atmadı bak.
Geyikten
Ecem altmış tane kutu açtı ya.
Şu mu acaba?
Çeri çöpü doldurmuşlar kutulara. Oo, bunun şekli güzelmiş ha.
Third'li Trade at.
Bunun şekli güzelmiş ha.
satsın sana yüz k.
Bana kutulardan iki tane health şeyi e, attı ya.
Güzelmiş ha.
Perk'ü attı.
Halt. Satılır.
Hangisini? altı yüz gold.
Sen Light'sın değil mi? Bir takla atsana. Shift. Uf.
Kanka rip.
Yo yo Rapier'la daha da.
Bayağı hızlı silah değiştiriyor.
Ay, ay dur hemen deneyeyim.
Ben Spear Rapier oynayacağım ya bundan sonra. Great Axe'ı sal abi. Uğraşamam.